Dayı vurma, Reyna vurma, hayır.
Tamam, vurmadım.
Vurayım mı?
Çanta yolda. Spike bende.
Adama bak.
Hepsini duyacağız.
Önde adam var.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Bıçlayın bıçlayın.
Dur dur. Reyna kaç.
Bışlamayın.
Reyna kaç.
Bışlamayın, bışlamayın. Hepimizi öldürsün. Ellemeyin, hepimizi öldürsün. Hepimizi öldürsün. Ellemeyin, hepimizi öldürsün.
Baba ben ulti kullanabilir miyim?
Hepimizi öldürsün. Ellemeyin, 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 ellemeyin.
Yakar.
Sonlarına sürüklenecekler.
Hayır.
Hedefi çekiyorum.
Son 30 saniye.
Dolduruyorum.
Bekle bekle.
Saldıranlar kazandı.
Daha yeni ısınıyordum.